Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft bir on yedi sürümünde ilk oynayışımızı yapacağız arkadaşlar. Daha sonra, daha sonra oynayış derken yani bir on yedide neler geldiğini, video kadar neler geldiyse göstermeye çalışacağım. Aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk dürbünü alırım. Pardon, öyle alamıyordum. <laughs> Pardon arkadaşlar. İlk dürbünle başlayayım. Arkadaşlar dürbün atıyorum şuraya, şu yere küçük görüyorsunuz. Galiba büyük görmesi yarıyordu. Aynen böyle bir şey. Yani bence o kadar yararlı değil. on yedi bir altmış dört o kadar alır ama uzaklara gidiyorsanız çok yararlı dokunur. Neyse, gördüğünüz gibi yani uzakları görebiliyorsunuz. Bunun mantığı bu. Şimdi ikinciye geçersek, ikincisi ise dur bakayım ikinci neymiş neymiş neymiş. Hmm, bunu alacağım, tamam. Dur. İkinci bunlar arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi üstüne çöküyor. Ben niye bunu ters yaptım? Dur, düz yapayım. <laughs> Ters olmasın ya. Dur, dur YouTube açacağız. Burada olsun. Heh. Neyse orayı görmediniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durunca böyle yürüyüp gidiyorsunuz. Buna çok iyi parkur yaparız. Ve hatta bununla ilgili bir parkur videosu gelecek arkadaşlar. Düştüm lan. beş yüz kere bu parkur yaptım. Nasıl düşüyorum ben ayda? Sakın yorumlara zuf falan yazmayın. Hop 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 hoppa. Şimdi sırada ne var? Sırada aha bu var. Zaten ben şey bunları dur dur ha. Nerede o? Ha, bu. Palyaço çerçevesinden yaptım zaten bunları. Orası ayrı konu. Gördüğünüz gibi bunlar parlıyor geceleri. Umarım geceleri parlıyordur. Bilmiyorum da onu. Ama diğerlerine göre çok daha güzel. Bakayım. Dur. Dur basamadım. Evet. Ana parlamıyor. Parlıyor mu? Sanırım az da olsa parlıyorlar. An anlayamadım ama yorumlara yazarsınız. Neyse bu bunu ve bunu atarım. Şimdi amatist parçaları. Dur, dur şunu söyle burada göstereyim. Açır açır açır. Bunu söyle burada göstereceğim. Amatist parçaları varsa da arkadaşlar. Küçükten büyüğe kadar yaptım hepsini. Şimdi bu da amatist şeyi. Bunlar bir tane kırarsanız amatist demetinden bu çıkıyor ama bunlar çıkarsa dört tane falan çıkıyor. Neyse bundan sıfır çıkıyor, anlamadım ama öbürleri nereye gitti? Biri burada. Şöyle. Doğa.
Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Yani gördüğünüz gibi bunları kırarsanız tabi benim piki dokunuşu kasmam olmadığından iki işten çıkacak arkadaşlar. Bunlar da sanırım çıkmayacak. Bakayım, sanırım dedim. Kesin emin değilim bundan. Bu arkadaşlar çok yakında Minecraft Modsuz veya bu gelecek. Modsuz daha doğrusu. Bir de parkur mini game'lere gelecek. Oyuna karşı çok iyi mini game'ler yaptım. Şu parçayı da koyarak şöyle yapayım. Sırada geldik. Aha buraya geldik. Sıra gördüğünüz gibi bu şey ah, buraya yaptım. Bir saniye arkadaşlar ben bir şey yaptım. Evet arkadaşlar yaptım. Ay, day. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Şunu yapayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu böyle böyle bir şeydi. Bunu bunu eğer üstüne su koyarsanız daha daha kısa sürede inecek aşağıya. Ve şey şimdi size göstereceğim. Dur dur bir saniye arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi havaya çıkıyorum ve en büyüğüne düşmeye çalışacağım. Ya ve gördüğünüz gibi sizi direkt öldürüyor. Gördüğünüz gibi bir diken üstüne Ömer City bir diken üstüne saplandı. Şey geliyor City. Dur şimdi eşyalarımı alayım ben. Çok. Bu arada bunlar üstüne düş durursanız canınız gitmiyor. Keşke gitseydi de gitmiyor maalesef ki. Arkadaşlar bu arada yosun örtüsü var. Halı gibi kullanabilirsiniz. Bu arada bunlar çok iyi modsuz eşyalar yapılır da. Sanırım bunlar daha sadece G modda alınan bir eşya bunlar. Benim bildiğim kadarıyla sadece G modda alıyorsunuz. Şuradan da bakın şurada keçi var arkadaşlar. Bu keçi de biraz daha zaman gelecek. Ama eğer şey olursa ve vurabilirsem de ne diyorum? He, bu yosun harısına vurabilirsem Monsuz'da deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada garanti, bu arada damat bro da var. Dur. Kırayım şunu. Kır. Heh. Böyle damat bloğunda bunlar çok daha hızlı büyüyor. Sanırım yani. Dur, benim şeyim vardı. Su tamam. Heh tamamdır. Aldım onları. Buna bakalım videonun sonunda ne kadar büyüyecek. Merak ettim onu. Şimdi sıra arkadaşlar en tatlı oyunun büyük, en tatlı ve en sevimli hayvanlarına. Çupular. Çupular bu adınız ne? Ay pardon. Abi böyle görürüz ki bir kere vurduğu zaman ölü taklidi yapıyorlar. Çok tatlı. Gel buraya. E, nasıl alacağım lan ben bunları? Dur buraya, buraya da koy. Hayır. Keçi, keçi yok ama sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi keçi. Vurdum bir tane. Ben vuracak mı? Hadi bak.
Aa, bağırmıyor ama vuruyor. M, M. Öldürdüm. Kuşlar. Neyse. Sıra geldi. Neye gelmişti şimdi sıra? Şunları koyayım. Şuraya koyabiliyorsa dürbün şuraya koyar çok harika olur da koyulmuyormuş mış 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 mış. Şimdi arkadaşlar bakır C F'nin hallerine geldi. Galiba ilk bu. Ha dur ya, bar şeyi yaparsanız ilk hali bu ve hep bu kalacak. Ondan sonra galiba ilk var. Ondan sonra ikinci hali bu. Ve bunlar da son hali. Yemiştir. Ben, ben sorarsanız bence bu halleri çok harika. Yani çok güzel tapınaklar yapabilirsiniz bu halleriyle. Gördüğünüz gibi hepsini böyle aşamalar aşamalar var. Bu da üçüncü hali. Bunlar üçüncü halleri. Bu ve bu arkadaşlar sanırım bağ petekli halleri. Şunları alırım. Alırım şunları. Böyle arkadaşlar güzel halılar yapabilirsiniz yine bunlarla. Duvarlar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel. Oksitlenmiş bunlar. Yıpranmış var. Mumlanmış var. Yıpranmış kesilmişler var. Her şey var. Var da var babam. Şimdi şimdi sırada aha bir saniye arkadaşlar. Evet arka, evet arkadaşlar iki saattir şu çadırı yapmaya uğraşıyorum. Hadi bir şimşek çarpsın şuraya. Arkadaşlar bu şim, bir günden yaptım çünkü gün şimşekte en kolay çarp yanan maddelerden biri. Bu arada bu yirmi beş bloğa yirmi beş blokluk kapasiteye kadar şimşeği üstüne çekebiliyor. Şimşek çarpsaydı görebilirdik de çarpmadı. Neyse şimdi şöyle yaparım. Şurayı da açık hava yaparım. iki saattir şurayı yapmaya uğraştım. Gördüğünüz gibi şöyle küçük bir yer yaptım kendime. Yani bütün modları da bu yerde deneyeceğim için böyle küçük mini bir yer yapayım dedim kendime. Hem de denemiş oluruz dedim. Bu arada şimdi arkadaşlar <clears throat> bir şey yok. Şimdi şimdi dur dur. Heh. Aksolotlarmış bunlar adı. Gördüğünüz gibi aksolotlar. Dur gel gel gel. Seni nasıl alıyoruz? Bunu nasıl alıyoruz? Neyse şuraya şuna düştü. Dur ben yine aksolotları alayım. Ama çok minnoşlar. İnsan bunu öldürmek kıyamaz ki. Yok. Aksolotları şey, aksolotları çiftleştirmek için şöyle bir alan yapacağım. İki tane aksolot olsun. Tamamdır. Şurayı da düz yapayım.
Ana gitme lan. Gördüğünüz gibi balık kovasıyla bunları besleyebiliyorsunuz. Seni de besleyelim. Gördüğünüz gibi böyle besleyebiliyorlar. Ve bir tane yavru çıkıyor. Ama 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 küçük bir bilgi vereyim. Hepsi buraya toplandı. Dur dur size de yemek vereceğim. Gelin buraya. Hangi saç? Tamamdır. Normal tropikal, tropikal balıkla olmaz bu. Sadece kovasıyla olur. Ay, çok tatlış. Burada arkadaşlar aksolotlar, aksolot diyeceğim ben buna. Aksolotların beş altı tane farklı türü var. Pembe, gri, mavi, can, pardon, mavi, sarı ve cam böceği. Cam böceği çıkma ihtimali yüzde sıfır nokta sıfır sekiz. Yani imkansız derecede zor. Ben çıkartmaya çalışacağım ama lan bu değil mi lan? La hakikaten çıktı lan. Neyse boş ver onu. Çıktığına hayır inanamıyorum. Orası daha ayrı bir konu. Şimdi arkadaşlar şeye geldi sıra. Sıra kartusuna geldi. Bu kartusu da dir-, deriler çok önemli oldu artık. Yani deriler netherite kadar önemli oldu. Çünkü yani yakında dağlar eklenecek, daha eklenmedi. Şimdi arkadaşlar bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar en son D-Bot'tan söz ediyorduk. D-Bot'ta arkadaşlar buraya gelseniz batmazsınız. Ama arkadaşlar ama zincir bot, deri bot, altın bot, elmas bot veya netherite botta girerseniz batarsınız. Hatta size göstereyim. İlk önce bot dur. Alayım şunu. Kardeş sonra da geri vereceğim sana. Az önce batmadım ama bakın şimdi batacağım, batacağım. Bakın. Bakın arkadaşlar battım. Donma geldi. Şu donmadan kaçarım. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuyor. Yani denemeyin. Öyleyse bakın az önce dondum. Şimdi donmuyorum. Ama arkadaşlar bu dirsi, deri atıyorum tek ayakkabı için geçerli bu. Ya deri kafalık, deri gözlük, deri pantolon için geçerli değil. Yine batar, bat, batarsınız ama o kadar canınız o kadar gitmez. Sıcak tutar sizi. Ama yine de yani bir zaman sonra ölürsünüz. Yani o yüzden gerek yok yani. Deri bot o yüzden çok değerleşti artık. Bence yani yapmaları da çok harika oldu. Şunu da kullanayım. Yapmaları çok güzel oldu. Çünkü deri botlar çok değersizdi. Artık çok değerli bir parça haline geldi. Bakın ne kadar büyümüş. Bu kadar parça büyümemiş. Bu arkadaşlar son olarak bir saniye. Bir saniye. Bismillah.
Bak pardon. Bakır cevherin, zümrütün ve kömürün, yani bütün madenlerin şeyleri değişti arkadaşlar. Bir de bunların şeyin derinlikte olan elmasın, altının, demirin, daha doğrusu bütün madenlerin şeyi geldi. Derin versiyonu bu şekilde arkadaşlar. Dur bir saniye bunlar. Arkadaşlar bunlar derin cevherleriymiş. Şimdi arkadaşlar size bu mürekkep kesenin ne işe yaradığını söyleyeyim. Ve bunların rengi değiştirebiliyorsunuz. Ve bunlar da, buna da ham maddenin blokları. Arkadaşlar bu sürüm burada böyle bu kadar şeyle bitmedi arkadaşlar. Yani size bunları söylemek için ya, geldim de daha birçok şey var arkadaşlar. Şunları gösterdim. Bu gerçekten hepsini gösterdim de bir videosu daha gelecek bunlar arkadaşlar. Çünkü hepsini göstermedim. on, on, on dakikalık video yapmak istedim. Çok fazla geçtim. Arkadaşlar lütfen çok fazla like atın. Sizin için on iki dakika falan sürüyor. Benim için on iki asır gibi sürdü. Yani neredeyse otuz dakikadır videodayım. Yani çok zorladı beni bu video. Sağlam bir like patlaması gelirse bunun ikinci bölümü gelecektir arkadaşlar. Neyse kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.